Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle taso açılımı yapacağız. Ee, şimdi ilk önce e, şeylerden başlayalım. Yani günaydın sizlere de. Sabah çektiğim için bu videoyu. Şöyle hemen hazırlayayım. Tamam, hazırladım. İlk önce açtığım tasolardan başlayacağım. Bir tane bana acak açı hakimim var. Brock. Kafa topundan bir tane karakter. Bir tane daha. P U B G kızı. Bir tane elli euroluk P U B G karakteri. elli euroluk. Şimdi bir tane futbolcu tasosu açıyoruz. Oo, evet, güzel bir karakter çıktı. Futbolcu. Marquinhos çıktı. Mükemmel. Marquinhos benim sevdiğim bir futbolcu. Bir tane de şey açalım. P U B G. Güzel çıkar bence. Çıkacak zaten. Bu da on liralık çıkmıştı. Şöyle. Ee, bende olan bir karakter çıktı. Onu bulamadığım için evde bu. Parasız. Ee, bir tane daha P U B G açalım. Bir tane on dolarlık çıktı. P U B G kızı. Bunu nasıl etiketledilerse. <laughs> Neyse. Bu çıkmıştı. Aa, neyse. Bir tane de futbolcu açalım arkadaşlar. Oh, Galatasaray'dan çıktı sandım. <laughs> Manchester United'dan Marcus Rashford. Bir tane P U B G Galatasaray'da açıyorum. Burada Wolf'lardan birisi var. İlk önce P U B G açalım. <clears throat> Oo, on T L'lik geldi. Yani bununla aynı çıkmış. Kazıklandık. Neyse devam. Ee, en sona Wolf'u saklıyorum. Hayvan. Hayvanları mı seviyorsun demeyin. Yorumlara etiketlemeyin yani. Ee, Roman Yaremchuk çıktı. Roman Yaremchuk. <clears throat> Bir de arkadaşlar videoya e, like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Her, her an video gelebiliyor. Yani çok gelmese de. Ee, şimdi yirmi dolarlık erkek çıktı. P U B G erkeği çok iyi. Son futbolcu tasomuzu açalım. Son. Sonra, sonra da en son sakladığım tasomu.
İnşallah güzel bir şey çıkar diyorum. Futbolcu. Hakan Türk çıktı. Hakan Çalhanoğlu. Bu en sona ve on sona sakladım. Bakalım başka var mı şu paketlere. Ve en son sakladığım hayvanlardan şu wolf. üç açıyorum iki. Ne çıkıyor? Hadi. <gasps> Çok iyi çıktı lan. elli dolar. Cam taso yeni seri. Çok yıldızlı bakın. Çok güzel. Ee, bu videonun da yine bir sonuna geldik dermişim. Tabi bunların devamı da var. Şöyle. Daha bitmedi. Bunlar isimlerini de söyleyeceğiz. Çoğunu bilmiyoruz. Ama nerede olduğunu söyleyeceğiz. Futbolcu. Paris Saint Germain. Futbolcu. Bunu unuttum. P U B G'den bize bu çıkmıştı. Yani yakında daha çok pa, pa, e, taso videosu gelecek. Yarın da gelecek. E, P U B G'den bir tane erkek kız herhalde. Marcus Rashford çıktı bize. E, Manchester United. Bir tane böyle bir kadın çıktı. Bununla aynı herhalde. Yine kazıklandık. İki tane kafa topundan bir karakter çıktı. Adları yazmıyor. Ezgi uygunmuş. Bir tane de böyle bir karakter çıktı. Keloğlan'a benziyor. Neyse. Ee, bir tane şey çıktı. Ee, bu neydi? P U B G. Bize bu zaten çıkmıştı, göstermiştik. Nerede o? Heh, şu. Bize aynısı çıktı. Yeni aldığım bu. Eskisi bu. Burada bir tane Marquinhos var. Paris Saint-Germain. Roman Yaremchuk çıktı. Burak çıktı. Bir dakika, biz Achraf Hakimi'ni yaz. Achraf Hakimi'ni yapmadık herhalde. Achraf Hakimi Manchester, ay, Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain yani. Ve en sonunda da şunu gösterdik. Cam tası olan Wolf'lardan Azrail benziyor. Yani yorumlar aa çok Azrail demeyin. Ee, bize zaten elli dolar çıktı.
Ee, bu videonun sonuna geldik. Birazdan gelecek videoyu da izlemeyi unutmayın.
Evet.
İyi, iyi günler. Görüşürüz.
Evet. Evet. Evet.